Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle bebek hareketlerini konuşacağız. Yanlış bildiklerinizi düzeltmeye çalışacağız. Mesela aşırı e, aktif bir bebek hiperaktivite anlamına gelmiyor. Onun içeride sağlıklı ve iyi beslendiği anlamına geliyor. Hareketsiz bebek ise sorun olabileceği anlamına gelebilir. Şimdi bebekler anne karnındaki yaşamların çoğunu uykuda geçirirler. Çünkü büyüme hormonu uykuda salgılanıyor ve bebekler hızlı bir dokuz ay boyunca hızlı bir büyüme evresi gözleniyor. Şimdi bebek hareketleri bir süre sonra ritmik bir hal alıyor. Şimdi ilk gebeliklerde anne genellikle bebek hareketlerini yirminci gebelik haftasından sonra hissediyor. Eğer iki ya daha fazla gebelik yaşamış kadınlar ise on altıncı hafta civarında hissediyorlar. Bebeğin hareketini belirleyen en önemli unsur bebeğe giden kan akımıdır.